Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Zolax yüz miligram kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Zolax beyaz, homojen bir toz içeren iki nolu beyaz opak sert jelatin kapsüllerdir. Etkin madde olarak flukonazoldür. Zolax antifungal adı verilen ve mantar hastalıklarına karşı kullanılan bir grup ilaçtan biridir. Zolax yetişkinlerde şu tedavilerde kullanılır. Beyin zarında bir mantar enfeksiyonunda, vadi humması olarak bilinen akciğerleriniz yoluyla vücudunuza giren mantarın neden olduğu bir hastalık, Candida adı verilen bir mantar türünün neden olduğu ve kan dolaşımında, vücut organlarında veya idrar yollarında bulunan enfeksiyonlar, mukozal pamukçuk yani ağız veya boğazda meydana gelen mantar enfeksiyonunda, genital pamukçuk yani kandida veya erkekte cinsel organın mantar enfeksiyonunda, deri enfeksiyonlarında, flukonazol yetişkinlerde şu önleyici tedavide kullanılır. Kriptokokal menenjitin tekrarlanmasını önlemede, mukozal pamukçukların tekrarlanmasını önlemede, vajinal pamukçuk tekrarlanmasını önlemede, kandida adı verilen mantarın sebep olduğu enfeksiyonlardan korumada, Flukonazol yaşları sıfır ile on yedi arasında değişen yeni doğan bebekler, bebekler, küçük çocuklar, çocuklar ve ergenlerde şu tedavilerde kullanılır. Mukozal pamukçuk, kandida adı verilen bir mantarın türün neden olduğu ve kan dolaşımında, vücut organlarında veya idrar yollarında bulunan enfeksiyonlarda, kriptokokal menenjitte, flukonazol yaşları sıfır ile on yedi arasında değişen yeni doğan bebekler, bebekler, küçük çocuklar, çocuklar ve ergenlerde şu önleyici tedavide kullanılır. Candida adı verilen mantarın sebep olduğu enfeksiyonlardan korumada, kriptokokal menenjitinin tekrarlanmasını önlemede, Zolax kapsülü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Zolax'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer flukonazol veya Zolax'ın içeriğinde bulunan herhangi bir bileşene karşı alerjiniz varsa, mantar enfeksiyonu tedavi etmek için aldığınız diğer ilaçlara, alerjiyi tedavi etmeye yönelik antihistamin adı verilen terfenadin veya astemizol alıyorsanız, mide rahatsızlıklarında kullanılan sisaprit alıyorsanız, şizofreni hastasıysanız ve şizofreni, psikotik depresyon gibi psikiyatrik hastalıkların tedavisinde etkili ilaç olan pimozit alıyorsanız, kalp ritim bozukluğu için kinidin içeren ilaç alıyorsanız, enfeksiyonların tedavisinde kullanılan bir antibiyotik olan eritromisin alıyorsanız, karaciğerde bir enzim tarafından yıkılmayan fakat kalbin elektriksel etkinliğine ait kayıtta Q T aralığına uzattığı bilinen eş zamanlı ilaç alıyorsanız, günde dört yüz miligramdan fazla flukonazol ile birlikte terfenadin içeren ve alerji tedavisinde kullanılan bir ilaç alıyorsanız, Zolax'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer karaciğer veya böbrek sorunlarınız varsa, kalp ritim sorunları dahil kalp hastalığınız varsa, kanınızdaki potasyum, kalsiyum veya magnezyum düzeyleri anormalse, kızarıklık, kaşıntı gibi ciddi cilt reaksiyonu ya da nefes almada güçlük gelişirse, toksik epidermal nekroliz ve Stevens sendromu gibi döküntülü deri reaksiyonları gelişirse tedavi sonlandırılmalıdır. Kalbin elektriksel etkinliğine ait kayıtta Q T uzamasına sebep olabilecek durumlar sizde mevcutsa, flukonazolle birlikte başka ilaç kullanıyorsanız, kortizol gibi bazı steroid hormonların yeterli miktarda üretilmediği, böbrek üstü bezi yetmezliği belirtileri sizde mevcutsa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Zolax'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Zolax'ı yiyeceklerle birlikte veya bağımsız olarak alabilirsiniz. Zolax yüz miligram kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Zolax'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi, baş ağrısı, karın ağrısı, midede rahatsızlık, bulantı, kusma, ishal ve karaciğer fonksiyonu kan testi sonuçlarında artış, döküntü. Yaygın olmayan yan etkisi, soluk renkli deriye, yorgunluğa ve nefessiz kalmaya neden olabilecek kırmızı kan hücreleri sayısında azalma, kansızlık, iştah azalması, uykusuzluk, uyukluluk hali, nöbetler, sersemlik, odanın döndüğünü hissetme, karıncalanma, iğnelenme veya uyuşma hissi, tat bozukluğu, hazımsızlık, sindirim bozukluğu, gaz ve ağız kuruluğu, kas ağrısı, sarılık, safra akışının yavaşlaması veya durması, bilirubinde artış, kaşıntı, kurdeşen, terlemede artış, deride kabarcık, yorgunluk, keyifsizlik, güçten düşme, ateş. Seyrek yan etkisi, enfeksiyonlara karşı savaşan beyaz kan hücreleri sayısında ve kanamayı durdurmaya yardımcı trombosit kan pulcuğu sayısında azalma, düşük trombosit sayısı ve diğer kan hücrelerindeki değişikliklerden kaynaklı deride kızarma veya morarma, yüksek kolesterol, yüksek trigliserit, kan potasyum düzeyinde düşme, titreme, elektrokardiyografi bozuklukları, Q T uzaması, yaşamı tehdit eden düzensiz kalp ritmi, karaciğer yetmezliği, karaciğer iltihabı, karaciğer hücrelerinde ait olmayan veya karaciğer hücrelerini etkileyen dokuların vefatı veya hasarı, vücudun alerji oluşturan maddelere karşı verdiği çok şiddetli yanıt, deride içi sıvı dolu kabarcıklarla seyreden ciddi bir hastalık, saç dökülmesi, bilinmeyen yan etkisi, ciltte kızarıklık, ateş, şişmiş bezler, bir tip beyaz kan hücresinde artış ve iç organlarla iltihaplanma ile aşırı duyarlılık reaksiyonu. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Zolax yüz miligram kapsül nasıl kullanılır? Kriptokokal menenjitte ilk gün dört yüz miligram, sonraki günde bir kez iki yüz miligram ile dört yüz miligram olmak üzere altı ile sekiz hafta boyunca veya gerektiğinde daha uzun süre, bazen doz sekiz yüz miligrama kadar artırılabilir. Kriptokokal mantarların neden olduğu tekrarlayan menenjitte hekim tarafından tedavi sonlandırılıncaya kadar günde iki yüz miligram. Vadi humması tedavisinde on bir aydan yirmi dört aya kadar günde bir kez iki yüz miligram ile dört yüz miligramdır. Bazen doz sekiz yüz miligrama kadar artırılabilir.
Candida türü mantarların neden olduğu iç organların mantar enfeksiyonların tedavisi ilk gün sekiz yüz miligram, hekim tarafından tedavi sonlandırıncaya kadar günde dört yüz miligramdır. Ağız, boğaz ve takma diş kaynaklı ağız yarasını etkileyen mukozal enfeksiyonların tedavisinde ilk gün iki yüz miligram ile dört yüz miligramdır. Sonra hekim tarafından tedavi sonlandırıncaya kadar günde bir kez yüz miligram ile iki yüz miligramdır. Mukozal pamukçuk tedavisinde hekim tarafından tedavi sonlandırılıncaya kadar yedi ile otuz gün boyunca günde bir kez elli miligram ile dört yüz miligramdır. Boğazda tekrarlayan ağız içi tabakasını etkileyen mukozal enfeksiyonların tedavisinde enfeksiyon riski altındayken günde bir kez yüz miligram ile iki yüz miligram veya haftada üç kez iki yüz miligramdır. Cinsel organlardaki mantar hastalıkları tedavisinde ise tek doz olarak yüz elli miligram önerilir. Tekrarlayan vajinal mantar hastalıklarının tedavisinde toplam üç doz için her üç günde bir yüz elli miligram alınması takiben enfeksiyon riski altındayken altı ay boyunca haftada bir kez yüz elli miligramdır. Deri ve tırnaktaki mantar hastalığı tedavisinde enfeksiyonun yerine göre günlük elli miligram ya da haftada yüz elli miligram veya tek doz ya da bir ila dört hafta arasında haftada bir kez üç yüz ila dört yüz miligramdır. Candida'nın neden olduğu enfeksiyonu engellemek için ise enfeksiyon riski altındayken günde bir kez iki yüz ile dört yüz miligramdır. Doktorunuz kültür ve diğer laboratuvar çalışmaların sonuçları bilmeden önce tedavinize başlayabilir. Sonuçlar belli olduğunda tedavi gerektiği şekilde doktorunuz tarafından düzenlenecektir. Uygulama yolu ve metodu ise ağızdan alınır. Kapsüller bütün olarak bir bardak su ile yutulmalıdır. İlacınızı her gün aynı saatlerde almanız en iyisidir. İlacınız aç veya tok karnına alınabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, on iki ile on yedi yaş arası çocuklarda kullanımı hekim tarafından reçetelenen doz uygulanır. on bir yaşından küçük çocuklar için maksimum doz günde dört yüz miligramdır. Doz çocuğun kilosuna göre belirlenmelidir. on beş ila yirmi yedi günlük bebeklerde ise yukarıdaki tablo ile aynıdır ancak doz iki günde bir verilir. Maksimum doz her kırk sekiz saatte bir kilogram vücut ağırlığı başına on iki miligramdır. sıfır ile on dört günlük bebeklerde yukarıdaki tablo ile aynı dozda ancak her üç günde bir verilir. Maksimum doz her yetmiş iki saatte bir kilogram vücut ağırlığı başına on iki miligramdır. Yaşlılarda kullanımı, böbrek sorunlarınız yoksa normal yetişkin dozu verilecektir. Böbrek sorunlarınız varsa doktorunuz ilacınızın dozunu böbreğin işlevine göre ayarlayacaktır. Zolax'ın saklanması. Zolax'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.